Düşük gelir grubundaki vatandaşlarımızı ev sahibi yapmaya yönelik sosyal konut projeleri için TOKİ'ye 30 milyar liralık finans sağlayacağız.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, milyonlarca kişiyi ilgilendiren Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesinin detaylarını açıkladı. Buna göre Samsun'da 3400 sosyal konut yapılacağı bildirildi.
Rezerv alanlarda yapılan ve uygun maliyetli krediyle desteklenen konutlar da 5 yıl süreyle satış tahdidine tabi olacaktır.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, vatandaşlar toplamda 608 bin lira fiyata sahip 2+1 konutlara 2280 liradan taksitlerle 240 ay vadeyle sahip olacak. Toplam 850 bin lira fiyata sahip 3+1 konutların ödemesi 3187 liradan başlayan taksitlerle 240 ay vadeyle yapılabilecektir, dedi.
Düzeyinde sadece hak sahiplerine yönelik uygun maliyetli kredilerle kentsel dönüşüm projelerini hızlandıracağız. Özellikle hak sahipleri ile müteahhitlerin bir araya gelerek yürütecekleri bu projelerin denetimini de yine ilgili kuruluşlarımız vasıtasıyla daha sıkı şekilde gerçekleştireceğiz. Vatandaşlarımızı hızlı, güvenli ve ekonomik şekilde konut sahibi yapmayı amaçlayan bu destek paketleri ve uygulamalarımızın hayırlı olmasını diliyorum.
Samsun'da ise İlkadım, Canik, Çarşamba, 19 Mayıs ilçelerine toplamda 3400 konut inşa edileceği açıklandı. TOKİ'nin internet sitesinde arsaların taksit ödeme tarihinin peşinat bedeli ödendikten sonra sözleşme imza tarihinden itibaren bir yıl sonra olduğu belirtildi. Buna göre arsalar için tahsis sahibi peşinat tutarı yatırıldıktan bir yıl sonra başlamak üzere taksitler aylık ya da yıllık eşit taksitler halinde ödenebilecek. Ancak sözleşme aşamasında aylık ya da yıllık sözleşme tiplerinden sadece biri tercih edilecek. TOKİ Sosyal Konut Projesi kapsamında Samsun'da merkezde 1900, Canik'te 320, Çarşamba'da 600, İlkadım'da 200, 19 Mayıs'ta 380 olmak üzere toplam 3400 konut yapılacak.